Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız.
5.5 büyüklüğünde bir depremin aslında cam ve bal kaymaya yol açmaması gerektiği.
Alp Emre kameramanlık yapacak. Alp Emre şunu şimdi üste çık.
Şimdi hem Manisa hem de İzmir'i göz önünde bulundurursanız insanlarda şu an rahatsızlık dışarıda.
Şuraya çık. Şöyle al onu da. Gözüküyor mu Alp Emre'ciğim?
Nasıl hareket etmeleri gerekir sizce?
Şöyle gözüküyor mu?
Bir müddet daha dışarıda kalmaktan kaçınmak
Gözüküyor.
Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Ama Scary Teacher'ın gözü görünmüyor.
Normal şartlar altında 5,5 büyüklüğünde hiçbir yapının hasar görmemesi gerekir.
Tamam, neyse. Scary Teacher diyoruz.
Hatta kırklar dikilse bile görmemesi gerekir.
Ve ikinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. İkinci bölümünde neyde kalmışız acaba?
Ama biz maalesef 5'i geçen her depremden sonra hem doğuda hem batıda kaygı duyuyoruz.
Evet arkadaşlar. Bunda kalmışız.
Yapı stoklarımızdaki eksikliklerden dolayı. Dolayısıyla bundan sonraki seyrin nasıl olacağını izlemek için eğer 5,5 büyüklüğündeki deprem müstakil, bağımsız bir depremse ve
Evet arkadaşlar, şu an yapıyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bölüm ben hiç geçemiyordum. Bakın sizlerle nasıl geçeceğim.
Bakın böyle yakınlaştıralım, istiyorsanız yakından da çekebiliriz.
sonra bunun artçılarını direkt düşünmesi gerekir. Ama izlemek gerekiyor. Artçıları da izlemek gerekiyor. Ondan sonra belki yeni yorumlar yapabiliriz. Şimdi daha çok sıcak. Üstelik tamamen hasar yok demek de çok doğru bir şey değil. Çevre yerleşim
Beril.
Evet arkadaşlar, şimdi başladı.
alanlarında haberler geldikten sonra tekrar bir değerlendirilmesinde yarar görüyoruz.
Sessiz ol. Çocuklara şeyler alayım diyor arkadaşlar böyle.
Şükrü Bey, bir dakika hatta bırakacağım sizi çünkü şimdi Anadolu Ajansı muhabiri arkadaşım Tezcan İkizler'e dönmek istiyorum tekrar.
Evet diyoruz. Başlıyoruz.
Oradan en son sıcak gelişmeyi bir kez daha kendisinden alalım.
Açalım. İlk önce uyku ilacını almamız gerekiyor.
Tezcan Bey, hatta mısınız?
Evet, tekrar iyi yayınlar.
Ay arkadaşlar, uyku ilacını alacağız
Tam olarak neredesiniz?
Evet, şu anda İzmir'deyiz.
şimdi.
Dakikalar öncesinde Manisa Valisi yaptığı bir açıklama var.
Böyle açalım şunu.
İl genelinde herhangi bir şekilde hasarın oluşmadığına yönelik.
Hoppa. İlk şuradan şunu alalım.
AFAD da yaklaşık 10 dakika önce yaptığı açıklamada depremin merkez üssünün Manisa'nın Sadoğan ilçesi olduğu ve 5.5 şiddetinde olduğunu açıkladı.
Hop, bu aşağıya iniyor arkadaşlar. Ama hızlı olmam gerekiyor. Aşağıya iniyorum, aşağıya. Aşağıya indik. Hemen üst kata çıkacağız.
Peki İzmir'de son durum nasıl?
Buradan çıkıyorum yavaştan.
Artık vatandaşlar yavaş yavaş iş yerlerine ve evlerine girmeye başladılar.
Yavaş yavaş çıktık. Evet, başardık arkadaşlar bunu. Hemen şöyle açalım.
O depremin olduğu anlardaki korku yerini meraka bıraktı.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar açtık galiba.
Birçok vatandaş yakınlarını aradılar telefonlarla.
Yok, açmamışız. Açalım.
Özellikle GSM operatörlerinde bir yoğunluk meydana geldi.
Oyun bazen böyle duruyor. Ay.
Kısa süreli de olsa
Evet.
telefonlar ulaşılamadı. Ama İzmir genelini değerlendirecek olursak İzmir'de de AFAD ekipleri, itfaiye ekipleri, özellikle de acil
Gelin arkadaşlar. Aa, ha bakın şuradaki ya. Nerede? Ha. Hemen önce ilaç buradaydı.
Hizmetler Müdürlüğü bir çalışma yaptı. Kent genelinde şu an itibariyle herhangi bir şekilde üzücü bir olay yaşanmadığı belirtiliyor.
İlaç buradaydı. İçeceği ise buradaydı. Kattık.
Şimdilik İzmir'den aktaracaklarımız bu kadar.
Nasıl thanks diyor.
Manisa'da da yapılan bir açıklama var. Manisa Valisi'nin yaptığı bir açıklama var.
Kahveleşmeye gidin diyor.
Ama bölge
Gelin şöyle hemen gizli bölgemize geçelim be.
konuk olan uzmanımızın aktarmış olduğu gibi deprem konusunda hayli hassas bir bölge.
Şu an çeviriyorum.
Daha önceki yıllarda da birçok deprem oldu bölgemizde.
Alp Emre nasıl görünüyor?
Daha 2 ay öncesine kadar Manisa'da bir deprem meydana geldi.
Güzel. Ağaçsa sadece buğulu gözüküyor o kadar.
Özellikle de Manisa'da büyük yıkımlara sebep oldu.
Evet arkadaşlar, aç bize de boğulu gözüküyor. Bu arada arkadaşlar telefondan oynanıyor bu oyun.
Ama İzmir halkı, Ege bölgesi halkı depremlere bir hayli
Genelde ben tabletime yükledim.
Ya of, çok yoruldum.
Tabletten de oynanıyor.
Özellikle de bu depremde Ege bölgesinin birçok ilde
Böyle.
Otur.
hissedildi.
Evet.
Balıkesir'de, Uşak'ta, Aydın'da, Hissediyorum.
Oturayım mı?
Oturdum.
Teşekkür ediyorum Tezcan İkizler'e. Bu arada hemen izleyicilerimize aktaralım.
Şöyle.
İzmir dışından İzmir'i ve Manisa'yı merak edenler için ve yakınlarına, akrabalarına ulaşamayan izleyicilerimiz için hemen aktaralım.
Evet, şimdi yavaş yavaş yürüyorum. Yavaş adımlarla yürüyorum şu an arkadaşlar.
Herhangi bir can ve mal kaybı yok ve İzmir'de olsun, Manisa'da olsun durum normale dönüyor.
Şöyle minik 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 adımlarla, evet koştum şimdi.
Zaten az önce de Sayın Yaşar Karadeniz Manisa Valisi de herhangi bir şikayetin, herhangi bir hasar şikayetinin gelmediğini, bir can kaybının kendilerine ulaşmadığını ve yaralı bir vatandaşımızın haberinin de gelmediğini paylaştı canlı yayında bizlerle.
Kadın daldı. Ama ben önümü bulamıyorum, bir dakika. Bir de ben hiç denge yapamıyorum ve çok sinirleniyorum. Çok üzülüyorum, çok sinirleniyorum. Aa, kadın bu odada. Ay, kadın bu odada arkadaşlar. Ama yapamayacağım galiba arkadaşlar ben bunu.
O yüzden İzmir'e ve Manisa'ya ulaşmaya çalışan ancak bilgi alamayan izleyicilerimiz için tekrar ettik. Hem İzmir'de hem de Manisa'da durum iyi. Oradaki vatandaşlarımızın canına ve malına bir zarar gelmedi. Bir kez daha tekrar edelim. Yaklaşık 15 dakika önce Manisa'da ve
Arkadaşlar şu an hiçbir şey yapamıyorum. Halıya geldik. Tamam, yavaş. Yavaş ilerliyorum şu an.
5.5'lik büyüklüğünde Saruhanlı'da bir deprem meydana geldi. Şimdi tekrar Profesör Doktor Şükrü Ersoy'la birlikteyiz.
Neredeyiz?
Şükrü Bey, şimdi tabii Türkiye'nin dört bir yanından biz bu deprem manzaralarını çok sıkça yaşamaya başladık.
Kafam döndü galiba.
İşte Malazgirt, Elazığ, Bingöl, Van derken şimdi Manisa.
Arkadaşlar bunu ben galiba yapamayacağım.
Kaygım şu ki normal bir vatandaş olarak hani silsile böyle gidecekse sanki Ege'de veya Marmara'da da yine bir hareketlilik olacak gibi geliyor bölge bölge bakıldığında.
Şöyle. Bunu aşağıya indim. Bir daha çıkacağım. Gelin. Şöyle. Olmazsa bu videoyu bir dahaki videoda çekeceğim.
Siz bunu nasıl okuyorsunuz?
Arkadaşlar şu an gidiyorum.
Şimdi şöyle, biz bir deprem ülkesiyiz.
Havada da güneş açtı arkadaşlar. Güneşi göstersene be.
Dolayısıyla bu depremleri ben normal karşılıyorum. Çünkü bir tane çok sayıda fay zonumuz var, fay bölgemiz var.
Evet şöyle. Yapamadık arkadaşlar.
Bazı ard arda oluyor hakikaten.
Beril istiyorsan gidelim çünkü Scary Teacher uyanmadan gidelim yoksa
Yani şöyle bir hafta içerisinde çok sayıda
Şükrü Bey, lafınızı balla keseyim.
bizi boğazımızdan yine tutacak.
Ne olursunuz, özür diliyorum. Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir mesaj gönderdi sosyal medya üzerinden ve Soylu şöyle diyor mesajında: merkez üssü Manisa Saruhanlı.
Evet arkadaşlar, bu videoyu çekemeyeceğiz. Yani diyorum ki abone olmayı unutmayın. Bunu diğerki videoda kesinlikle çekeceğiz arkadaşlar.
Büyüklüğü 5.5 olan depremde
Sevgiyle kalın, görüşürüz.
Sevgiyle kalın, mutluyla kalın.
merkezde yapılan taramalarda şu ana kadar herhangi bir hasar
Bay bay. Like atmayı unutmayın.